Merhaba muhterem arkadaşlar. Bu gördüğünüz tabiatın nimetlerinden, büyük nimetlerinden ebegümeci. Kış hazırlığı yapıyoruz. Bütün yeşil bitkileri, çevrenizde bulunan şifalı bitkileri lütfen kendiniz toplayın, yıkayın, kurutun, seçerek kurutun. Bakın ne kadar muazzam gelişmiş. Çok güzel, çok tazecik. Bu kadar iri ama çok taze. Bu gördüğünüz gene çok taze dut yaprakları. Bu gördüğünüz çiçeklerinden hemen tanıyacaksınız. Karahindibalar, çiçekler ve yapraklar. Buradaki de 2 gün içerisinde kuruttuğum, çok tazeydi bu da gerçekten, incecik, çıtır çıtır yoğurt otu. Bu ise bunu yıkamadım. Uç yapraklarıyla beraber çiçekli biberiye. Nasıl topluyorum, nasıl kurutuyorum? Ulaşabildiğiniz en temiz yerden topluyorsunuz. Daha sonra 3 su halinde yıkıyorsunuz. Ben 2 su normal, bir suda sirkeli suda bekletmek suretiyle yıkıyorum. Daha sonra 2-3 gün içerisinde kuruyor. Gölgede kuruyacak arkadaşlar. Bu önemli. Ben hep söylüyorum, attardan almayı tercih etmiyorum. Siz de etmeyin diye. Sebebi şartlar, muhafaza şartları vesaire.